Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle Mitsubishi Electric'in inverter ailesinden C S seksen serisi A C motor sürücüsünün manueline nasıl ulaşabiliriz bunu paylaşacağım. Şu anda görmüş olduğunuz site şirketimizin sitesidir. Bu linki aşağıya yorumlar kısmına bırakacağım. İndirme merkezine tıkladığımızda site içi arama kısmına C S seksen yazarak aratıyorum. Ve C S seksen ile alakalı tüm dokümanlara buradan ulaşmam mümkün. C S seksen kullanım kılavuzu ilk hemen karşımıza çıkan doküman, indir sekmesine tıklayarak ürünün manueline ulaşmış oluyorum. C S seksen ile alakalı aradığınız tüm bilgileri ürünün manuelinde bulmanız mümkün. Bu videomuzda Aksa Otomasyon slash Mitsubishi internet sitesinden ürünün manueline nasıl ulaşabileceğimizi öğrendik. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Konuyla alakalı merak ettiğiniz veya sormak istediğiniz sorularınızı aşağı yorum olarak bırakmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.